İkizler ve yükselen burcu ikizler olan değerli arkadaşlar, Haziran ayı burç yorumlarınıza hoş geldiniz. Evet, bu ay yönetici gezegeniniz Merkür biliyorsunuz retroydu ve 5 Haziran'da artık Boğa burcundaki retrosu bitiyor. Biraz 12. evinizi pasifleştirdi, kendinizi anlatmakta belki de sıkıntılar yaşadınız diyebilirim ama 23 Mayıs'tan sonra artık burcunuza geçecek Merkür ve sizi çok daha aktif, sosyal, kendinizi öne çıkaracağınız bir süreci başlatacak. Şimdi onun yanı sıra bu ay içerisinde sürprizlerimiz var. Mesela 14 Haziran'da bir dolunayımız var. Yay burcunda, tam ilişkiler evinizde. 14 Haziran civarında ilişkilerinizle ilgili bir takım güncellemeler diyelim gelişebilir. Yeni anlaşma, sözleşme, ayrılma, barışma, ona bağlı konular, sosyal platformlarla olan ilişkileriniz mesela sorgulanabilir. Ayrıca bu mesela büyük bir hukuki süreçle ilgili de olabilir. Onun yanı sıra hemen 15-16 Haziran'da, 15 Haziran'da bu arada Koç burcunda Mars Şiron kavuşacak ve 16'da da bir Güneş Neptün karemiz var. Bunlara biraz dikkat etmek gerekebilir. Özellikle Neptün karesi var, Mars Şiron biraz hedefe yöneltir, odaklar, gereğinden fazla özgüven sağlar. Genel olarak hepimiz için böyle. Fakat Neptün Güneş karesi bizi biraz daha yanıltıcı olabilir. Bu arada tabii ki Güneş burcunuzda olduğu için bu Güneş Neptün karesinin olduğu günlerde, özellikle o günler civarında bir takım kararlar almak veyahut da işte önemli imzalar atmak üzereyseniz eğer daha dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Orada bazı yanıltıcı durumlar söz konusu olabilir ve yediklerinize, içtiklerinize, sağlıkla ilgili konularda dikkat edersiniz. Çok daha yerinde olur ama onun yanı sıra tabii iyi tarafından baktığımızda da çok büyük bir hayal gücü verebilir. Yeteneklerinizi parlatabilirsiniz ve biraz daha ideallerinize odaklanabilirsiniz ama tabii ki temkinli olmak gerekiyor. 12 Haziran'da ise 16 derecede bir Uranüs'ün Venüs'le kavuşumu var Boğa burcunda. Bu da sizin 12. evinizde mesela aile, krediler, borçlar, evle ilgili konular gibi konular mesela eğer derece olarak etki alırsanız aniden güzel böyle sürpriz haberlerle karşılaşabilirsiniz bu 12 Haziran civarında. Ve onun yanı sıra da yakın çevre ilişkilerinizde mesela iyileşmeler, düzelmeler söz konusu olabilir. Arkadaş çevreniz, sosyal çevrenizde bir büyüme de yine yaşayacağını söyleyebilirim. Evet, 18 Haziran'a geldiğimizde ise Uranüs'ümüzün, Satürn'ümüzün Venüs'te bir karesi var. Tabii ki buna da dikkat etmemiz gereken, bu ayın en zorlayıcı süreçlerinden, günlerinden bahsediyorum. İlişkilere dikkat diyoruz. Parayla olan ilişkilere, orada bazı blokajlarla karşılaşabilirsiniz. Uranüs 9. evinizden geçiyor. Ticari konular, mahkeme ile ilgili konular, eğitim, öğrenimle ilgili konular ve biraz da hayatınızdaki bazı gizli olan konuları deşifre etmek ya da öyle demeyelim de o yanlış oldu aslında. Biraz da onlara eğilmek veya oralarda ilerlemenizi aslında bloke edecek durumlarla karşılaşabilirsiniz. Şimdi devamında 21 Haziran'da artık Güneş Yengeç Burcu'na geçecek ve para hanenize geçecek sevgili ikizler. Ve bu saatten sonra da burada 29 Haziran'da bir yeni ay doğacak. Para evinizde doğan yeni ay 29 Haziran'da tabii ki etkileri mutlaka ay sonunda devrede olacak ama daha çok Temmuz ayı için bunu söyleyebiliriz. Gelirleriniz, giderleriniz, kazançlarınız, para artışlarınız, mesleki anlamdaki bir takım yenilikler, iş anlaşmaları, terfiler mesela. Ama gelir ve gider dengenizdeki önemli beklentileriniz varsa bu değişimleri çalıştıracak bir yeni ay olacak ve Temmuz ayının ortalarına kadar da sürecek bir döngü olacak burada. Bu arada Jüpiter de burada olduğu için burada bir iş teklifi, bir herhangi bir önemli bir işe girişmek için de yine oldukça cesaret verecektir. Sosyal çevreniz, arkadaş çevrenizde de sizi destekleyenler mutlaka olacaktır. Ama yine de dediğim gibi 16 Haziran civarında Neptün karesine dikkat etmekte fayda var. Evet, 23 Haziran'da zaten Venüs artık İkizler Burcu'na geçiyor. Sizin burcunuza geçiyor. 23 Haziran'dan itibaren de Temmuz'un sonlarına kadar Venüs burcunuzda ilerleyeceği için sizi daha kıymetli hissettirecek, güzel hissettirecek, maddi konularda daha şanslı ve biraz böyle ilişkiler anlamında da daha yönetimin size olduğu bir süreci sizlere getirecek. Ve 29 Haziran civarında dikkat demişim, Yengeç Burcu'ndaki yeni ay Jüpiter'den evet kare alıyor. Ani harcamalar söz konusu olabilir. Beklenen paralarda bir takım böyle anlaşmazlıklar söz konusu olabilir. Genel olarak iş, kariyer hayatında ani kararlar veya bir iş anlaşmalarında ani kararlar almayın. Çok önemli konuları danışın ve bilgi alışverişinde olun diye tavsiye etmek istiyorum. Ama genel olarak sizin için Merkür retrosuz. Özellikle 23'ünden sonra, çünkü 29'undan sonra Merkür de burcunuza geçecek İkizler Burcu'na, çok daha rahat ilerleyeceğiniz bir ay olacak. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.